Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mamo Ball oyunu oynayacağız arkadaşlar. O zaman hadi hız kaybetmeden başlayalım. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman hadi başlayalım oyunumuza. Evet arkadaşlar, açıldı oyunumuz. Şuradaki Mamo Pass'i alalım. Şuradaki Common Pack bunu alacağım. Adams diye bir şey geldi. Şimdi şu karakteri yükseltmemiz lazım bizim. Ay bu değil, pardon, şunu yükseltebiliyoruz da. Ben bu karakteri kullanıyorum arkadaşlar genelde. Şu anda 513 kupayım ya arkadaşlar. Bugün 600 kupaya gelelim. Bu arada ben bugün bir sürü video attım. Yani izleyen varsa izlesin. Çok güzel videolar çekiyorum onda da. Aynı oyun videoları genelde çektim. Çekiyorum. Yani PlayStation 4 oyun çektim az önce. PlayStation'dan oynadık. Sizler de eğer yorum yaparsanız çok seviniriz. Mesela birinci golü attık. Çınar Akay golü attı. Evet. Başlasınlar. Şöyle. Buradan geleceği için ben burayı bildiğim için buradan da bir tane vuracağım. Bir tane daha. Top bende, top bende, top bende. Aldınız o topu. Top sende. Top sende. Yani bir top sende dedik, yapamıyoruz onu da. Top bende, top bende. Top bende. Power kick. Olmadı arkadaşlar. Vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha vurdum ve gol. Terzi bana Terzi yakıştı çünkü bana asist yaptı. Helal olsun. Dünyanın en kötü asistini yapmış olabilir ama yine de sayesinde gol attık. Şuradan topu götürüyoruz kaleye. Olmadı. Üf. Köşeden mükemmel bir gol. Şu reklamı geçelim arkadaşlar, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 529 kupa aldım. Bu video biraz uzun olabilir yani. Uzun video çekiyorum artık ben arkadaşlar kanalıma. Yani izleyenler varsa izledi zaten. Biliyordur. Ve eşleşme o karşı takımdaki Sis KKKK öyle bir şey. O adam iyi gibi karakter. Benimki gibi baksanıza arkadaşlar. Şu üstteki.
Power kick. Pas ver. Pas yap, pas yap. Pas yap. Arkadaşlar şu siz KKK çok iyi bir kurtarış yaptı ama sonucu çok kötü oldu. Yani kısacası yapamadı demektir bu. Şimdi şuradan başladım. Şuradan bir tane şut. O girmez zaten. Kale o kadar büyük değil. Kale çok küçük bir kale. Ve ikinci golü de attım arkadaşlar. Yani ben bu oyunu benden iyi oynayan yoktur. Yani ben çok aşırı iyi oynuyorum. Yani birazcık fazla iyiyim. Ondan sonra işte siz de oynamak isteyen varsa oynasın. Açıklamaya bırakacağım. Bırakamaya da bilirim aslında. Yani şey. Bu arada bir gol attık. Şey yani bırakamam sebebim. Onun ismini ben zaten verdim. Mama Bal. Şu reklam geçsin, devam et. Geldik arkadaşlar. Siz KKK. O iyi oynuyor biraz sanki. O zaman şuradaki etkinlikler neyse boş verin. Bir oyuna daha giriyoruz. Arkadaşlar Sripis, Herto ve V K diye birisi geldi. W Y W K. Mesela bilerek gol attıralım mı arkadaşlar? Zaten çok kötü oynuyorlar. İyice dalga geçelim mi? Hadi kendi kaleme gidelim arkadaşlar. Bırakın da atsınlar. Ha, ne yaptın? Bak şu anda şey dalga geçiyor biz. Atın hadi. Atamıyorlar arkadaşlar bir tane gol. Hoppa. Arkadaşlar dalga geçiyorum şu anda. Bilerek yani. Koşun koş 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 koş. Vurdum. Hoppa, o şakadır. Ben niye kendi kaleme gol atayım ya? Manyak mıyım ben? <laughs> Değil mi arkadaşlar, yani manyak değiliz ya. Top bende, top bende. Top bende. Top bende.
Ve mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol arkadaşlar. Aşırı güzel bir gol attım. Hadi bir tane daha gol atalım arkadaşlar. Şuna bir çıldırsın, kafayı yesinler. Hop. Hoppa, sektirdim. Ondan sonra attım. Şu topu aldım. Bir tane vurdum. Vuramadım, bir saniye. Ya bir çekeyim misin kanka? Hop at. Atamıyorum. Attım arkadaşlar bir gol daha. O zaman şimdi bir gol daha atarsak 3-1 kazanıyoruz bakın. Hadi onlar atsın, hadi atsın. Atsın arkadaşlar. Atsınlar. Hadi ben atayım. Dur atayım. Kanka bırakır mısın kanka? Bak siz kimsiniz lan, kendi kaleme ben gol atacağım ya. Ben manyak mıyım arkadaşlar ya? Hoppa, sonra açıldı sanacaklar. Ama aslında sonra açılmadım. Ben açıktım zaten. Siripi'yi şöyle. Hop. Hop. Arkadaşlar maç çok kolay geçmedi mi? Sizce de? Yani aşırı kolay geçti yani. Ben neden... Reklam geçsin, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tekrardan. 561 kupa. Hemen girmem lazım ona. Hemen girmemiz lazım. Hemen girmemiz lazım. Çok süper. Cristiano Ronaldo gelmiş kardeşim. <laughs> Sanki çok iyi oynuyor arkadaşlar. Şöyle bir sektirmek. Koşacağım. Aa, kendi kaleme gol attım yanlışlıkla. <laughs> Arkadaşlar çıldırtalım onları. Beni çıldırtalım. Hoppa hop hop hop. Öyle yaptıysa benim sinirlendirdi şimdi o. Şşş, çok konuşmayacaktın Cristiano. Ağlamayın hadi. Ağlamayın hadi, oynayın bakalım. Koş koş. Ya arkadaşlar bak şu uzaklaştırıyorlar ya, hiç sevmiyorum bak bunları. At. Sonunda be, sonunda be. Attık be. Bu kadar basit işte arkadaşlar ya. Atar mısın artık? Nereye gidiyor onlar? Kick. Kendi kalesine attı adam. <laughs> Arkadaşlar çok komikti ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hızlısından hızlısından hızlısından. Arada bir kesiyorum arkadaşlar bazı yerleri ki çok şey olmasın. Çok uzun sürer çünkü arkadaşlar ondan. Evet arkadaşlar, ben hemen açtım. Kayıt çok uzun sürecek çünkü. Yani video aşırı uzun sürmesin. Hop, bu kadar basittir arkadaşlar yani. Hemen hızlısından maç oynuyoruz yani, bakın. Arkadaşlar kayıt devam ediyor. Az önce çok uzun sürdü yani. 2 saat ayağımızda kaldı top. Bakar mısınız? Yine aynısı oluyor ya. O yüzden açmadım arkadaşlar. Ya top bende, top bende. Arkadaşlar ne gıcıksınız be. Şuradaki arkadaş gıcık ha. Tamam, vur. Bir dakika, bir dakika kanka, bir dakika. Ya kanka bir dur. Bir durun, bir durun. Atacağız şimdi. Şimdi attım ben o golü. Top bende diyoruz. Top bende, top bende. Anlamıyor mu bu arkadaşlar ya? Anlamıyor mu bu ya? Dandik bir gol attı zaten. Hemen seviniyor. At artık şunu. Hadi kendi kaleme at. Al şu topu artık. Heh, aferin. Ya arkadaşlar bu kadar basit bir gol olmasın ya. Arkadaşlar bu kadar basit olamazlar ya bir adam. Arkadaşlar son maçımız. Bunu çok önemli oynamamız lazım ki bu maçı kazanırsak çünkü 600 kupa olacağız. Bir dahaki video arkadaşlar artık yarın çekeceğim. Bugün olmaz. Çok geç oldu saat. O kadar geç oldu ki arkadaşlar. Yani gece olacak neredeyse. Ya bu kadar basit bir gol olmasın ama ya arkadaşlar. Şu adamlar var ya o kadar kolay yani. Anlatamam size ya. Hop. Top bende, bırak. Oradan girer mi sence ya? Oy apış. Apış yedirtirdi bana. Hop. <gasps> Manyak mısın ya sen? Sen manyak mısın ha? Manyak mısın ha? Çıkın bende top. Çıkın. Atarım işte böyle. Arkadaşlar kusura bakmayın, ses oldu biraz. Ama işte arkadaşlar bu kadar da yani dandik oynamayın ya. Bakar mısınız arkadaşlar, bu kadar bir kolay bir gol gördünüz mü siz hayatınızda ya? Kazandık bile maçı.
Evet arkadaşlar. 600 kupa oluverdik. 600 kupa oldu. Ve evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.